Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini biliyor musunuz? Ben anlatmadan önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Yapabildiysen eğer yoruma tung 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 sahur yaz. Tung Tung Sahur ve Ballerina Cappuccino'nun birlikte mutlu bir evlilikleri vardı. Birlikte çok güzel zaman geçirirlerdi. Fakat Tralalero Tralala aralarına girene kadar. Tralalero Tralala Ballerina'ya aşırı derecede takıntılıydı. Ve Tung Tung Sahur'dan onu deliler gibi kıskanıyordu. Ve Ballerina'yı Tung Tung Sahur'dan ayırmak için sinsi bir plan yaptı. Ve Ballerina'nın aklını çelip onu kendine aşık etti. Böylelikle Ballerina Tung Sahur'u aldattı. Sonra işler daha da karıştı. Ballerina ve Tralala'nın tam 5 çocuğu oldu. Tung Sahur gerçeği öğrendiğinde çok öfkelenmişti. Ve o gece herkes sahura kalkmadan Ballerina'ya sokak ortasında ateş etti. Ballerina acı içinde yere uzandı ve yardım çığlıkları attı. Polisler olay yerine geldi ve Tung Sahur'u her yerde aramaya başladılar. Sonunda buldular ve Tung Sahur'u kelepçeleyip karakola götürdüler. Ve böylece Tralalero Tralala yüzünden bir yuva yıkıldı. Her like Tralalero Tralala'ya bir tokat olsun.